Mersin'in güçlü sesi.
Radyo Ülkü F M yüz altı nokta beş.
Türkiye'de bu ay başlıyor. Radyo Ülkü'den tüm dinleyicilerimize mutlu günler. Bugün bir Şubat iki bin sekiz. Ocak ayındaki önemli gündem maddelerini hatırlatacağız sizlere. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın İspanya'da başörtüsü konusundaki bir soru üzerine velev ki bir siyasi simge olarak taktığını düşünün. Bir siyasi simge olarak takmayı da suç kabul edebilir misiniz? Şeklinde cevap verdi. Diyarbakır'da askeri servis aracının geçişi sırasında teröristlerce düzenlenen bombalı saldırıda altısı öğrenci yedi kişi hayatını kaybetti, altmış sekiz kişi yaralandı. İstanbul Zeytinburnu'ndaki iş merkezinde maytap üreten bir atölyede meydana gelen patlamada ise yirmi kişi hayatını kaybetti, yüz on altı kişi yaralandı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, sigara içme yasağının kapsamını genişleten kanunu onayladı.